Merhaba canlar, umarım herkes çok iyidir. Bugünkü videomuzda karşılaştığımız, hayatımızda karşılaştığımız olay ve kişilerin aslında tesadüf olmadığı, neden bunları yaşadığımıza dair bilgiler sunmak istiyorum. Ve diyorum ki hayatta tesadüf yoktur. Olması gereken oluyor. Hiçbir karşılaşma tesadüf değildir. Hani genelde hep kullanırız ya bu kelimeyi. Tesadüfen karşılaştım, tesadüfen yaşadım gibi. Aslında hiçbir tesadüf değil. O anda olması gereken oluyor. Ve hiçbir düşünce, hiçbir bakış, hiçbir konuşma, hiçbir sezgi ve hiçbir algı da tesadüf değil. Komşularımız, mesai arkadaşlarımız, alışveriş yaptığımız o market, yemek yediğimiz lokanta, sabah işe gitmek için e, bindiğiniz o karşılaştığınız otobüsteki insanlar, hatta yürürken çarpıştığınız insan, kaldırımda yürürken yanınızdan gelip geçen insanlar da buna dahil. Gün boyu yaşadığımız basit, minnacık olaylar bile zihinsel, fiziksel, ruhsal veya duygusal bir olayın aslında tetikleyicisi olurlar. Hayatımızda öyle zamanlar vardır ki bazen hiç hesapta olmayan olayların ve durumların içine çekiliveririz. Aklımızın ucundan bile geçmeyen olayları yaşarken buluveririz kendimizi. Ve deriz ki yaşadığımız aslında her ilişkide hem öğrenciyiz hem öğretmenizdir aslında. Annemiz, babamız, kardeşlerimiz, gittiğimiz okullar, <clears throat> arkadaşlarımız, sevgilimiz, eşimiz, çocuklarımız vesaire. Her ilişki bizim aslında farklı bir yönümüzün aynasıdır. Bizler de onlar için birer aynayızdır aslında. Sadece önemli olan farkında olmak, yargılamadan burada ne öğrenmem gerekiyor? Bendeki hangi duyguyu yansıtıyor? Hangi halimi yansıtıyor? Ben ne yansıtıyorum karşıya? Ve olayı, durumu aslında gözlemlemek.
Olaylara bakış açımızı değiştirip farkındalığımız da yükseldikçe olayları, ilişkileri yaşarken yaşan, yaşanılanları gözlemlemeye başlarız aslında. Eğer yaşadıklarımıza içine duygu katmadan yüksek bir bilinçle bakabilmeyi başarabilirsek, yani dışarıdan nötr bir şekilde olaya bakabilirsek, o ilişki veya durumu neden yaşadığımızı mutlaka anlarız. Ve diyorum ki düğmelerimize, en derin yaramıza, fazla, en çok o düğmelerimize basan insanların aslında en iyi öğretmenler olduğunu anlarız. Yaşadığımız ilişkide kurban olmadığımızı anlar. İlişkinin, o ilişkinin bize neyi öğretmeye çalıştığını kavrarsak dersimizi alır ve yolumuza devam ederiz. Eğer o yaşadığımız olayla ilgili dersimizi almışsak o ders bitmiştir. Ve hayatımız boyunca da karşımıza çıkmamak üzere bizi terk eder. Ama bunu yapamazsak, oradaki dersimizi alamazsak, ne için bunun bunu yaşadığımızın farkında olmazsak, o ilişkide ya da o durum içinde tutsak oluruz. Veya daha ağır bedeller ödemeye başlarız. Çok daha travmatik ve içinden çıkılmaz durumları yaşamaya başlarız. O dersi alıncaya kadar, eksik yönümüzü tamamlay- tamamlayana kadar, kendimizi tüketinceye kadar maalesef tekrar tekrar yaşamaya devam ederiz o olayları. O dersimizi almamız için aslında hayat, evren tekrar tekrar aynı durumu karşımıza çıkartır. Bazen bazı insanların hayatına yalnızca yansıtıcı olarak gireriz. Onların hayatlarında değiştirmeleri gereken durumun düğmesine basar ve sessizce hayatlarından çekiliriz. Yüksek farkındalık içinde kalabilirsek, yaşanılan durumdan etkilenmeden, arkamıza bakmadan yolumuza devam edersek, bunları kavradıktan sonra en büyük düşmanımızın aslında en iyi dostumuz olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bizde en büyük değişimi neden olan o kişilerdir.
Ve her karşılaşma kutsaldır. Karşınızdaki insanın tanrısallığını kabul edip olaya o bakış açısından yaklaşırsak nefreti, öfkeyi, o suçluluk duygusunu, korkularımızı, o insana karşı sorumlu olduğumuz ve o ilişkiye mahkum olmadığımız duygusunu ve kini içimizden söküp atmış oluruz. Yaşadığımız her durum, tanıştığımız her insan bizim öğretmenlerimizdir. O gözle bakmayı öğrendiğimizde hayat çok daha kolay olacaktır. Ne kadar kısa sürede öğrenirsek öğrenmemiz gerekenleri, karmamızı çözüp iç huzuruna, mutluluğa, ideal ilişkimize ve ruhsal eşlerimize kavuşuruz. Ve diyorum ki dışarıda mucize aramayın. Çünkü mucize sizsiniz. Ve hayatınızdaki insanlar sizin frekans eşlerinizdir. Dünyanızdaki herkesin orada olması için bir nedeni vardır. Yeni yönleri bulmanıza yardım etmesi için ruhunuzun size sunduğu hediyelerdir aslında. Bazı insanlar ilgi alanınızı paylaşarak veya yeteneklerinizi onaylayarak özgüveninizi geliştirmeye de yardımcı olabilirler. Bazıları hayat derslerimizi öğrenmemizde yardımcı olur. Bazıları da yeni fikirler ve potansiyelimizi ortaya çıkartırlar. Ve enerjiden ibaret titreşen bir varlık olduğumuzun ve hepimizin sev, sevginin evrensel titreşiminde titreştiğimizi unutmamamız gerekiyor. Hayatımızdaki insanlar sizin frekans eşlerinizdir. İstediğimizi değil, benzerimizi kendimize çekeriz. İlişkiler hep ortaklaşa yaratılır ve yok edilir. Siz nasıl bir enerji yayıyorsanız o tarz olayları da kendinize çekmiş olacaksınız. Ruhunuzun birbirine bağlanmaya ihtiyacı yok ise ne kadar olumlama yaparsanız yapın bu gerçekleşmeyecektir. Bir sevgili, öğretmen ya da arkadaşa karşı şiddetli bir çekim duyuyor ya da ondan etkileniyorsanız bunun nedeni ikinizin de aynı titreşimde olmanızı gösteriyor.
Ve ilişkileriniz bir değişip bittiğinde iki benzer şekilde titreşen kişisel alan birleşip bir ilişki yarattığı gibi veya birbirinin kişisel alanındaki titreşimi değiştiğinde de sıklıkla o ilişki biter. Eğer alanınızın titreşimi değişirse o kişiler de orada barınamaz ve büyük ihtimalle de yok olur ve hayatınızdan giderler. Ve bunlar için çok sıkıcılar ya, bir sebepten artık beni sevmiyorlar gibi yorumlarda da bulunabilirsiniz. Ondan sonra da arkadaşlıklarınız biter, bambaşka bir yerde yeniden bir arkadaşlık doğar. Aslında ilişkiler eşlerin titreşim ayrılığından ötürü değişir ya da sona erer. Çünkü ruhlar başka aşamalara geçerler. Bitmiş bir ilişkinin ardından üzülmeye gerek yoktur. Çünkü birbirinizi geliştiremediğiniz bir ilişkinin de iki tarafa da yararı yoktur. Sonuç olarak hayatımızda yaşadığımız her ilişki ve olay frekans titreşim seviyesinde farkındalıkla bakabilirsek, hayatınızda yaşadığınız her ilişkiye ve olaya bu seviyede bakabilirsek farkındalık edinebileceksiniz. Ve frekansınızı, enerjinizi, bakış açınızı genişlettikçe hayatınızda çok daha kolay, çok daha güzel yaşanır kılacaksınız hayatınızı. Ve videomu beğendiyseniz beğenerek ve abone olarak bu tarz videoların da oluşmasına ve bana da <clears throat> katkıda bulunmuş olursunuz. Sizleri o güzel yüreğinizden sevgiyle kucaklıyorum ve diğer videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, özünüzde kalın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.